Merhaba değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun inşallah. Bugün sizlerle patates e, el açması börek yapacağız. Değerli takipçilerim. Malzemelerimizden başlayalım. E, bir bardak oda sıcaklığında e, sütümüz ılık olmayacak. Oda sıcaklığında olacak. Bir e, su, çay bardağıyla yağımız, yemek yağımız, ayçiçek yağı. Mayamızı ilave edelim. Evet. Ee, bir yemek kaşığına yakın tuzumuzu ilave edelim. Bir yemek kaşığı şekerimizi ilave edelim. İki tane yumurta hazırladım. Oda sıcaklığında olacak. Sarısını alacağız. Bu Evet, bunu iyice bir karıştıralım. İki bardak da su bardağıyla suyumuz var. Değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız biz de çok şükür işte çekimlerle uğraşıyoruz değerli takipçilerim. Daha yayladayım. Adana'ya dön dönmedim yani daha. yedi su bardağıyla ölçtüm ben. Şimdi yavaş yavaş ilave ediyorum bunu, unumuzu. Yarısını katalım. Kontrollü bir şekilde hepsini birden ilave etmeyelim. Şöyle ben biraz bunun, bunun yardımcısıyla böyle birazcık yumruyorum, hazırlayayım. iki su bardağı tekrardan ilave ettim değerli takipçilerim. Yetişmedi. Evet, hamurumuz hazır. Hamurumuzu ortadan pelelim. on iki bezemiz çıktı. Küçüklerden büyüklere ilave edelim şöyle.
Evet, hamurumuz hazır. Evet, hamurumuzu güzelce oklava yardımıyla açalım değerli takipçilerim. Ne kadar ince açarsanız o kadar çok güzel, lezzetli olur değerli takipçilerim. Açtığımız hamurumuzun üzerine tereyağıyla ben yemek yağını karıştırdım. O ince ince güzelce sürelim. Yağsız yer kalmasın değerli takipçilerim. Yağsız yer kalmasın. Evet, iyice birbirine şey yapalım. Bu görüldüğü şekilde yaptığım gibi. Arkadaşlar, size ufak bir hatırlatma yapayım dedim videoyu izlerken. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız, bildirim tuşunu açarsanız çok memnun olurum. Beğenilerinizi unutmazsanız sevinirim. Sevdiklerinizle kanalımı paylaşırsanız memnun olurum. Bütün aboneliklerimiz ücretsizdir. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Buradan düşeceksin evvela, ondan sonra düşersin diyorum. Düşersin. Öyle elim tutacak. Yaklaştın sen.
Evet arkadaşlar, hamurumuz yaptık, hazırladık, yağladık. Şimdi içini hazırlayacağız. Evet, böreğimizin iç harcını yapmak için tavamızı ocağımızın üzerine katalım. Üzerine e, yarım çay bardağı kadar e, yağımızı ilave edelim. Yeterli olacak. Yağımız yandıktan sonra soğanımızı ilave edelim. Bir e, tatlı kaşığıyla salçamızı ilave edelim. Yeterli olacak. Benim torun var. Fazla baharat atamıyorum değerli takipçilerim. Siz istediğiniz kadar baharat ilave edebilirsiniz. Biraz kimyon ilave ediyorum. Patatese kimyon çok güzel yakışıyor. altı adet patates haşladım değerli takipçilerim. Ben patates tercih ettim. İsterseniz peynirle de yapabilirsiniz. Evet değerli takipçilerim. Elimizden böyle bastıralım. Okla yardımıyla açalım şöyle. Öncelikle şöyle yerimizi bir açalım. Evet. Tepsiye sığacak şekilde yapalım arkadaşlar şöyle. Herhalde tepsiye olur böyle. Hı. Kattık tepsimize.
Patates için içimizi şöyle güzelce ince ince katalım. Evet, sonra üzerine bükelim. Şöyle kenarlarına şöyle içe alalım. Evet, bu şekilde güzelce tepsimize yerleştirelim. Tam güzel oldu. Evet.
Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırınımızda otuz dakika pişirelim kontrollü bir şekilde değerli takipçilerim. Evet, böreklerimiz pişti. Evet takipçilerim. Takipçilerim. Çıtır çıtır çok güzel böreğimiz oldu. Buyurun değerli takipçilerim, böreğimiz pişti. Çayımızı demledik. Arkadaşlarım buyurun gelin hep beraber yiyelim inşallah. Börekleri yaptık. Mis gibi çayla beraber e, yiyeceğiz inşallah. Siz de yaparsanız inşallah afiyetlerce yersiniz. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.